Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ve Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den önemli açıklamalar geldi. Tamamen değişiyor. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanı Özer 2021-2022 eğitim öğretimi ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu ve bazı değişikliklerde bulunacaklarını da söyledi. Göreve geldiği andan itibaren Bakan Özer yüz yüze eğitimin devamlılığında kararlı olduğunu söyledi ve Bakan Mahmut Özer bu yönde çalışmalar yapmaya da devam ediyoruz dedi. Bir haftalık ara tatil sürecinde öğrencilere mesaj vermişti Bakan Özer ve mesleki eğitimde 1000 okul projesinin hazır olduğunu açıkladı. Yıl sonunda ise kütüphanesiz okul kalmayacak dedi. Ve Bakan Özer milyonlarca öğrenciyi ilgilendiren ara tatil duyurusunda yaptı. Her yeni bakanla yeni bir sisteme geçen eğitimde köklü reformlara gidilmeden sadece revize yapılacağı açıklandı. Bu gerçekten önemli bir değişiklik ve öğrencilerin ihtiyaçları yönünde adım atacak olan bakanlık ara tatil sürecinde ise ilk olarak okul öncesi eğitimde okullaşma sorununu çözecek ve bu durum tamamen değişiyor. Ve bir diğer açıklamalarda ise 81 ildeki okullar için harekete geçecek olan bakanlık imkan farklılıklarını ise azaltacak. Her kademede eğitim veren tüm okullar aynı imkana kavuşacak ve eşitsizlikler bir nebze de olsa önlenmiş olacak. Bu milyonlarca öğrenciyi ilgilendiriyor. Yani biz burada fırsat eşitliğini görüyoruz ve bu da şu anda tamamen kalkacak gibi duruyor. Yani tamamen değişiyor daha doğrusu. Milli Eğitim Bakanlığı bu süreçte hızlı çalışmalarda bulunuyor. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.